Şimdi deniyor ki aslında saray da emperyalizme karşıydı. Aslında el altından Mustafa Kemal ve arkadaşlarını desteklediler. Ama Mustafa Kemal vefasızlık örneği gösterdi ve onları dışladı. Bunu öğretmeye çalışıyorlar, bunu dayatmaya çalışıyorlar. Abdülhamitçilik bitti, Vahdettincilik başladı. Hiç bıkmıyorlar. Arkadaşlar, bu bizim tarihimiz. Efendim komünistler de Kemalist mi oldu bilmem. Biz hiç Kemalist olmadık. Ama Mustafa Kemal'e bütün devrimcileri saygıda kusur etmeyiz. Tarihimizin de yalanlarla doldurulmasına izin vermeyiz. Dolayısıyla ilk önce bir hakkını verelim. 1919-23 arasında bu coğrafyada çok büyük işler yapıldı. Büyük bir devrime imza atıldı. Kimsenin haddine değil bu devrimi küçümsemek. Şimdi, peki ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar, tarih, biz tarihe inanırız. Biz Marksistiz. Evet, Cumhuriyet kurulduğunda Türkiye'de belki iddia edildiği gibi hani bizde sınıf yoktur, sınıfsız, imtiyazsız bir kitleyiz. O doğru değildi. Ama çok zayıftı kapitalist sınıf. Ve Türkiye Cumhuriyeti adım adım bir kapitalist sınıf yaratmaya yöneldi. Bütün dünyadaki burjuva devrimleri gibi. Ama bir sorun var arkadaşlar. Cumhuriyet kurulduğunda Türkiye kapitalizmin az gelişmesinden çekiyordu. Ama zaman içerisinde kapitalizm gelişmeye başladıkça halkımız ve bu ülke kapitalizmden çekmeye başladık. Şimdi geldiğimiz noktada kapitalizmin Türkiye'de çok gelişmesinden çekiyoruz ve yıkılmalıdır kapitalizm. Arkadaşlar, uzun uzun bir öyküyü anlatmayacağım. Dediğim gibi güncel bazı başlıklara değineceğim Cumhuriyetle bağlantılı olarak. Ama kapitalizmin girdiği her yeri çürüttüğü çok açık bir gerçektir. Şimdi Cumhuriyet'in önemli bize bıraktığı değerler var. Bu coğrafyada biz laiklikten söz ediyorsak, bu biraz da o dönemki mücadeleye bağlı. Bağımsızlık, yurtseverlik Türkiye'de olumlu bir algı yaratıyorsa, hala bu ülkede başka Avrupa ülkelerinde olduğu gibi insanlar ellerinde Amerikan bayraklarıyla miting yapmıyorsa, Avrupa Birliği bayraklarıyla miting yapmıyorsa, Bu Bulgaristan'da oldu, Romanya'da oldu, Gürcistan'da oldu, Ukrayna'da oldu. Utanç vericidir oradaki insanlar için. Türkiye'de hala Amerikancılar cüret edip arsızca ellerinde bayraklarla sokağa dökülmüyorsa bu biraz da 100 yıl önceki, 104 yıl önceki mücadelenin sayesindedir. Peki ne oldu arkadaşlar? Ne oldu da bu ülkede laiklik ayaklar altına alındı? Ne oldu da bu ülke NATO'nun emrine girdi? Kapitalizm arkadaşlar. Tek açıklaması budur. Bakın, ihtiyaçları yok, işlerine gelmez. Bugün dünyada kapitalist hiçbir ülke karşılıklı bağımlılık ilişkisi geliştirmeden ayakta duramaz. Neden? Kapitalistlerin vatanı yoktur. Kar ararlar. Genişlemek isterler. Ya hegemon emperyalist olursunuz, başka ülkelerin iç işlerine girersiniz, karışırsınız, yağmalarsınız, kaynak aktarırsınız ya da bağımlı hale gelirsiniz. Ya da bu ikisini aynı anda yaparsınız. Yapmaya kalkarsınız. Şimdi ama arkadaşlar bir şeyi altını çizmemiz gerekiyor. Cumhuriyet kurulduğunda boyu bazı şeylere yetmedi. Çeşitli nedenleri var. İşçi sınıfı sayıca azdı. O milli kurtuluşu daha ileriye taşıyacak bir toplumsal ekonomik altyapı yoktu. Ama bir konuda büyük bir zaaf gösterildi. O da şuydu. Türkiye'nin laiklik, halifeliğin kaldırılması, eğitimde özellikle laikliğin büyük bir rolü oldu. Bütün bunlar iyi de hoştu ama toplumsal dokuya müdahale yeterince edilemedi. Nedir o? Ağırlıklı olarak arkadaşlar aşiret yapısının ortadan kaldırılamaması. Evet, tarikatlar yasaklandı. Siyasi alandan, devlet işlerinden, kamudan dışarı püskürtüldü. Ama toplumsal hayatta varlıklarını sürdürdüler. Ve belki de bugün hem Kürt sorunu dediğimiz sorunun bu kadar katmerleşmesi hem de laikliğin bu kadar ayaklar altına alınmasının kaynağında Türkiye'deki aşiret yapısının tasfiye edilmemesi yatmaktadır. Cumhuriyet bu cesareti gösteremedi ya da bu gücü toparlayamadı. Bunun nedenlerini tartışmayacağım.
Ama bugün başımıza gelen felaketi sadece Süleyman Demirel'e, sadece Turgut Özal'a, sağcı iktidarlara ya da Demokrat Parti'ye bağlayamayız. Tarihin bir mantığı vardır. Bir günde paraşütle hiçbir sorun inmez. Türkiye büyük atılımlar yaptığı, büyük dönüşümler yaptığı 1920'lerde ne yazık ki özellikle Türkiye'nin doğusunda aşiret yapısıyla uzlaşmaya kalktı. Ve bunun bedellerini de bugün ödüyoruz. Dedim ya, kapitalizm her şeyi çürüttüğü gibi cumhuriyeti de çürüttü zaman içerisinde. Laiklik bir sembolden ibaret, laftan ibaret kaldı. Şimdi o lafı da ortadan kaldırmak istiyorlar. Türkiye bir bağımsızlık mücadelesi verdikten sonra yeniden bağımlı hale geldi. NATO üyesiyiz hala. Amerika Birleşik Devletleri'nden, emperyalistlerden çekmediğimiz kalmadı. Darbeler yaptılar, katliamlar yaptılar. Bugün yerli ve milli bilmem ne diye sürekli övünen bir iktidarımız var. Ama bugün Türkiye Cumhuriyeti donanması geçen İsrail'in yardımına gittiler. Şimdi Akdeniz'de NATO Saturn Strike diye ya da Neptune Strike pardon. Her neyse, her ne karın ağrısıysa yine tatbikat yapıyorlar. Tıkır tıkır işliyor Türkiye'de NATO. NATO'nun içinde de Türkiye tıkır tıkır işliyor. Değişen bir şey yok. Türkiye bağımsız bir ülke değil arkadaşlar. Türkiye laik bir ülke değil. Laik ve bağımsız olmayan bir ülkede 101. yılında Cumhuriyeti kutlarken içimiz sızlıyor. Çünkü ortada kutlanacak bir cumhuriyet bırakmadılar. Hep beraber Türkiye'deki bütün sorumlu yurttaşlar, emekçi halkımız hep beraber yeni bir cumhuriyet kurmak zorundayız. Cumhuriyeti yaşatacaksak. Arkadaşlar dedim ya, güncel meselelerle bağ kurarak biraz sohbet etmek istiyorum. Çünkü buraya gelirken biraz baktım ne oldu bir haftada, 10 günde, bir ayda Türkiye'de. Gerçekten sinir bozucu. Narin'i unuttuk ya. Dosyayı okudum. Ortada hala bir şey yok. Yok baz istasyonu, kayıtlar, şunlar bunlar ya. Arkadaşlar nasıl bu hale geldik? Bu sorunun gerçek yanıtını vermemiz gerekiyor. Bir kere şunu unutmayalım. Demin aşiretlerden söz ettik arkadaşlar. Bugün burada biraz şu Kürt meselesine de gireceğim. Ama bakın, Türkiye'de laikliğe karşı en dişe diş mücadeleyi tarikatlar verdi, değil mi? Türkiye'deki tarikatların amiral gemisi Nakşibendi tarikatıdır. Aşiret yapısına dayanır, oradan beslenir ve aynı zamanda Nakşibendi tarikatı Türkiye'deki Cumhuriyet karşıtı Kürt isyanı denilen ama aslında gerici isyanlardır. Onların da kaynağıdır. Ve bugün hala amip gibi bölünmelerine rağmen hepsini Nakşibendi adı altında toplarsak, Nakşibendi tarikatı hala Türkiye'ye egemendir. Nasıl biz Türkiye'yi şu anda holdingler yönetiyor diyorsak, aslında tarikatlar da her biri birer holdinge dönüşmüş o tarikatlar da Türkiye'yi yönetiyorlar ve onlar egemenler. Peki, Cumhuriyet başka neye engel olamadı arkadaşlar? Kapitalizm çürütür dedik. Ben bir başka olguya değineceğim. Bir başka olgu daha ülkeyi çürütüyor. Her yerde aslında. Antikomünizm. Arkadaşlar, öncesini bir kenara bırakıyorum. Komünistler 101 yıl önce kurulan Cumhuriyet ve öncesindeki milli mücadeleye ellerinden geldiğince katkı koydular. Öldüler, sürüldüler, öldürüldüler. Ama Cumhuriyetçilikten hiç vazgeçmediler. Sonra da hep tutuklandılar. Yasa dışı ilan edildiler. İşkence gördüler. Sürüldüler tekrar tekrar. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde antikomünizmin bir resmi ideoloji haline geldiğini görmeye başladığımız an aslında İkinci Dünya Savaşı'dır. Çünkü arkadaşlar, milli mücadelenin başından itibaren Ankara hükümetiyle Sovyetler Birliği, Sovyet Rusya arasında, Bolşevikler arasında çok yakın bir işbirliği oldu. Bildiğinizi tekrar etmeyeceğim. Daha sonra zaman zaman gerilimler yaşandı ama Mustafa Kemal döneminde bir denge hep tutturuldu. Hiçbir zaman Sovyetler Birliği ile Ankara'da temsil edilen Türkiye Cumhuriyeti karşı karşıya gelmedi. 1939 yılında İkinci Dünya Savaşı başladığında Türkiye Emperyalist ülkelerin safına yanaşma konusunda çok istekliydi. 1941'de Almanya Sovyetler Birliği'ne saldırdığında Türkiye'deki hükümet çok mutlu oldu bundan. Niye? Çünkü daha önce örtülü kalan, gizli kalan antikomünizm yavaş yavaş artık su üzerine çıkıyordu. Kendi egemenliğini ilan ediyordu. Savaş bitti, devam etti bu. İşte NATO'ya girdik. Amerika Birleşik Devletleri'nin hür dünyayı temsil ettiği kanaatiyle, yalanıyla Sovyetler Birliği'ne karşı buranın bir ileri karakol olmasına izin verdik. Sonra arkadaşlar, komünizmle mücadele dernekleri kurduk. O derneklerde Fethullah Gülen gibileri yetişti. 101 yaşındaki Cumhuriyetimize selam olsun. Başta sevgili Ufuk arkadaşım, partili yoldaşım söyledi ama ben de tekrar edeceğim. Bakın, 101 yaşındaki Cumhuriyetimiz milli mücadelemizin bir uzantısıdır, sonucudur. Milli mücadeleyi kavramadan Cumhuriyeti kavrayamayız. Cumhuriyeti kavramadan milli mücadeleyi ya da milli ulusal kurtuluş mücadelemizi kavrayamayız. İkisi birbirini tamamlar. Dolayısıyla 1919'dan 1923'e bu ülkede bağımsızlık için, emperyalizme karşı, saraya karşı, cumhuriyet için kim mücadele ettiyse, emek verdiyse, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hepsine, herkese selam olsun.
Cumhuriyet için yaşasın sosyalizm!
Arkadaşlar, bu cumhuriyet meselesine ilişkin şimdiye kadar çok toplantı yaptık. Çok yazı yazdık. Devam da edeceğiz, öyle gözüküyor. Ama önce şuna açıklık getirmek gerekiyor. Ben başka yerlerde de söyledim. Cumhuriyetçilikle komünistler arasındaki ilişki nereden kaynaklanıyor diye zaman zaman bize soruluyor. Arkadaşlar, dünyada cumhuriyet fikri çok gerilere gidiyor.
Ama modern zamanlarda cumhuriyetçiliğin ayağa kalktığı bazı kritik uğraklar var. Bir tanesi örneğin Fransız devrimi ve sonrası. Belki birbirlerinden ilham alarak dünyanın birçok noktasında cumhuriyetçi mücadeleler verildi. Arkadaşlar şu unutuluyor. Cumhuriyetçi mücadele, yani halk iradesi için mücadele aynı zamanda eşitlik için mücadeledir. Komünistler ne için mücadele veriyorlar? Eşit, eşitlikçi, sınıfsız, sömürüsüz bir toplum olsun diye. Dolayısıyla Cumhuriyet komünizmsiz, aslında komünizm de cumhuriyetsiz yapamaz. Bunun kanıtları da var tarih boyunca. Fransız devriminin belki o zaman bizim bildiğimiz anlamıyla komünistler yoktu ortalıkta henüz ama Fransız devriminin en radikal savunucuları aynı zamanda eşitliği savunanlardı. Sonra Fransız devrimine karşı imparatorluk yeniden üstün geldiğinde bir kez daha Fransa'da emekçiler, halk cumhuriyet için ayaklandığında barikatlarda ben komünistim diyenler ön sıradaydı. Belki dediğim gibi daha çağdaş anlamıyla komünist değillerdi ama kendilerine komünist diyorlardı. Çünkü cumhuriyet fikriyle eşitlik arayışı hep yan yana gidiyordu. Tarihte komünistler cumhuriyet için verilen herhangi bir kavgaya hiçbir zaman kayıtsız kalmadılar. Fransa'dan söz ettim. Ya İspanya? İspanya'da, yalnızca İspanya'da değil, dünyanın birçok noktasından insanımız Cumhuriyeti savunmak için oraya gittiğinde, mücadele ettiğinde, uluslararası tugaylarda en ön saflarda komünistler vardı. Türkiye'de de öyle. Dolayısıyla 101 yaşındaki Cumhuriyet'le komünistler arasındaki bağ nereden geliyor sorusu saçma bir sorudur. Nerede bir cumhuriyet kavgası varsa komünistler oradadır. Çünkü cumhuriyet kavgası aynı zamanda bir eşitlik kavgasıdır. Ancak bizim 101 yıl öncesindeki bu büyük kuruluşu selamlamamızın tek nedeni kitabi bir cumhuriyet kavgasıyla komünizm mücadelesi arasındaki ilişki değil arkadaşlar. Aynı zamanda 101 yıl önce çok önemli şeyler oldu bu coğrafyada. Nedir o? Arkadaşlar bir tanesi, bakın, Birinci Dünya Savaşı Birden fazla emperyalist projenin çatıştığı bir savaştır. Ortada bir proje yoktu, iki proje vardı. Almanya'nın başını çektiği proje ve İngiltere-Fransa ikilisinin başını çektiği proje. Temeli buydu. Bir tanesi kazandı ve dünyayı kazananlar şekillendirmeye kalktı. 1918 yılında Birinci Dünya Savaşı bittiğinde Fransız ve İngiliz emperyalizmi dünyayı istediği gibi şekillendireceğini, paylaşacağını zannediyordu. İki tane çok önemli engelle karşılaştılar. Bir tanesi daha savaş bitmeden 1917'de Rus devrimcilerinin büyük bir alt üst oluşa imza atarak Rusya'da işçilerin ve köylülerin iktidara gelmesi. Ekim devrimi. Rusya kazananların tarafındaydı. Rusya kazananların ödülü olarak boğazları almak üzereydi. Ekim devrimi bu oyunu bozdu. Rusya'da Bolşevikler biz ilhaklara karşıyız dediler. İstemiyoruz dediler. Hemen şimdi barış dediler. O gizli anlaşmaların hepsi çöpe dediler. İlk engel buydu. Sonra 1919'da bir başka yürüyüş, bir başka başka mücadele başladı. O da Anadolu'dan başlayarak Osmanlı'nın lime lime edilmesi, parçalanması, bir sürü devletin kurulması ama onlar devlet olmayacaktı. Onlar İngiltere'nin, Fransa'nın, İtalya'nın yani kazananların borusunun öttüğü, mandalık sisteminin geçerli olduğu kuruluşlar olacaktı. Şimdi hafife alınıyor arkadaşlar. Efendim neymiş? Emperyalistlerle anlaşa anlaşa Türkiye'de Cumhuriyet kurulmuş. Arkadaşlar, Anadolu'daki mücadele emperyalist ülkeler arasındaki çelişkileri, onların zayıflıklarını kullanmıştır. Ama emperyalistlerle anlaşarak zafere ulaşmamıştır. Zafere ulaştığı için emperyalistler anlaşmak zorunda kalmıştır. Bakın, ben bugün buraya sohbet etmeye geldim. Bildiğiniz şeyleri anlatmayacağım. Son günlerde yaşadıklarımıza değineceğim. Ama şu Cumhuriyet'in kuruluşuna dair adım adım işlenen yalanlara da biraz değinmek istiyorum. Bakın, deniyor ki Wikipedia'yı herkes kullanıyor değil mi?
Wikipedia'da Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir maddede şu yazılıyor. Sonrasında ise İtalya, Fransa ve Rusya'nın desteğiyle Türk ordusu yalnız kalan ve tüm müttefiklerini kaybeden Yunanları mağlup etmiş ve Lozan Antlaşması'nı imzalamıştır. Arkadaşlar, böyle böyle Türkiye'de milli mücadeleyi, Cumhuriyet'in kuruluşunu neredeyse bir emperyalist projeye indirgeyecekler. Fransa'nın desteği. Fransa'nın desteği ne zaman başladı? Antep'te ve Maraş'ta tokadı yedikten sonra. Yanlış mı? Efendim, İtalya. Arkadaşlar, bunların hepsi Anadolu ve bizim coğrafyamızı paylaşmak üzere buraya geldiler. Yunanlılar İngilizlerin desteğiyle buraya geldi. Ve sonra bir mücadeleyle, bir direnişle karşılaştılar. Şimdi bu direnişin önemini azaltmak. Efendim zaten anlaştılar. İngiltere'nin de savaşacak hali yoktu. Dolayısıyla bir an önce çektiler gittiler. Bu kadar basit mi? Gerçekten bu kadar basit mi? Hiç kimse sahip çıkmazsa milli mücadeleye biz sahip çıkarız. Komünistler sahip çıkar. İkinci yalan. Milli mücadelenin bir başka cephesi saraya karşı mücadeledir. Ve mesele sadece sarayın İngiliz işbirlikçisi olması değildir. Sarayın Türkiye'de Cumhuriyet'ten çok önce Osmanlı dönemindeki burjuva devrimcilerinin yıkmaya çalıştığı, değiştirmeye çalıştığı köhne bir düzeni temsil etmesidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun günü bitmişti, dönemi kapanmıştı. Bir dönem ilerici bir misyonu vardı. Ama Osmanlı İmparatorluğu 20. yüzyılda yıkılması gereken bir imparatorluktu. Ve yıkıldı.
Balıkları koyuyorsun üstüne, sabahı serinliği koyuyorsun üstüne. Balıkçıları çiz.